Tamam. Hocam bir dakika. Evet. Okulun en güçlüleri burada.
Ülkemizde yaşamış olduğumuz büyük deprem felaketinden sonra Türkiye'mize geçmiş olsun. Bizler de neler yapabiliriz bu anlamda depremzedeler için? Bu anlamda geçtiğimiz hafta okulumuz bünyesinde, valiliğimizin uhdesinde gıda takviyesi yaptık. Şimdi de bakanlığımızın talimatı doğrultusunda valiliğimizin, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzün, kaymakamlığımızın desteğiyle 100 soba şimdi 2 gün içerisinde ulaştıracağız. 400 tane boru.
Depremin olduğu ilk andan itibaren tüm Türkiye'de olduğu gibi okulumuzda da depremzedelere faydalı olabilmek adına çaba içerisindeydik. Şu anda yaptığımız da bu çabaların bir tanesi. Umarız bu yaptığımız çalışmalar oradaki insanlara, vatandaşlarımıza faydalı olur.
Kahramanmaraş merkezdeki depremden çok etkilendik ve çok üzüldük. Biz de kendimizce soba yapmaya karar verdik. Umarız ihtiyaç sahiplerine ulaşır.